Now they see me winning, so they wanna fuck with me. Ay, ay. They used to be my enemies, yeah. Now they see me winning, so they wanna fuck with me.
Camille baya güzel ban bu arada.
Ay.
Asıl benim banım Kamrancım. Ben bir yıldır aralıksız Sylas banlıyorum bu arada. Sylas, Silas. Her ne işte ben o çarın abi metada olsun olmasın nefret ediyorum kardeşim. Sylas çok bozuktur bana göre. Ondan sonra da ikinci banım her zaman Camille'dir. Takımda başka birisi Sylas banlamış. Bir de en son maçta galiba benim tokatladığım şu Koreli çocuk kimdi? Ah, Faker. <laughs> Çok egoistçe gözüktüm, pardon. Ya her neyse, Faker'da son maçta bu arada emekli olacağı maçta gidip bir piki Sylas'tı galiba. Maçı izlemedim de bakmıştım yani ona. Yayıncı olmak isteyen birisine tavsiyen nedir? Kanka tavsiyem yoktur ama beklentiye çok girmemek lazım.
Minions have spawned.
Çünkü beklentiye girip iyi sonuçlar alamayınca üzülüyor insan. Ben tabii beklentiyle bu işe asla başlamadım da bir nevi arkadaş ısrarıyla başladım aslında ben. Ben yayın açacağımda benim bilgisayarım bile yoktu yani, arkadaşlarım sürekli diyordu işte böyle şöyle oynuyorsun böyle oynuyorsun, yayın aç izlerler seni ya diyordum, millet ne beni izleyecek yani hani. Yani adamların işi gücü yok. Sonra ilgisini çektik insanların. League of Legends'da tabii o zamanlar çok hype'lı, popüler. 2016, 17, 18, 19, 20 herkesin ağzında League of Legends lol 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 lol. Lol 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 yani beyler. Öyle diyeyim size. Doğru demişler diyor. <laughs> Chat lol. Erken oyunda Katarina Zed'den daha güçlü bu arada. Bakmayın ben öyle agresif oynuyorum. Biraz trollüğüne gırgır şamatasına. Sizin biraz avantajınız 6'dan sonra aslında çıkıyor diyebilirim. Bam. Flash. Bam.
First blood.
Adama ne biçim pusu attılar lan öyle. Adanalı herhalde Katarina. Bu kadar çok bıçağı olduğuna göre.
You have slain an enemy.
Nautilus VP kanka teşekkür ediyorum. Beni kurtardığın için. Bir tane daha minyon mu? Güzel, alacağımızı fazlasıyla aldık. Adamları oyaladık, canlarını aldık. Lane kötü kaldı. O ayrı bir mevzu tabi. O sonra konuşuruz o mevzuyu biz sizle. Şuradan bir de bot paramızı bekledik mi abi? Tadından yenmez. Tadından yenmez. Nautilus'cum teşekkür ediyorum. Peki pense de almam yok mu?
An ally has been slain.
An enemy has been slain.
Neler benim şakalarıma gülüyor musunuz? Diyorsunuz ki benim mizah seviyem yüksektir.
An ally has been slain.
Şu annenin flash'a bak ama. Kenan!
An enemy has been slain. Double kill.
Flash atacak sandım bu arada, o yüzden bastım. R'ye. XP aldın mı lan arabanın? Biz yalamak, yutmak istiyoruz Okan, yardımcı olamam mı? O ne demek brom ya? Ananı, senin burada ne işin var kanka ya?
You have been slain.
Sejuani geleceğin yeri. Bizim chatimiz aslında öyle saygısızlıklar yapmaz ama
You have slain an enemy.
Malphite niye bizi uğraştırıyorsun be oğlum be? Öpücü şey şansı verelim. İlkerim. İnşallah 10 numara 5 yıldız geçer. Herald mı geldi yoksa?
An ally has been slain. An enemy has been slain. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Renata güzel geldi oraya.
An ally has been slain. Enemy killing spree.
Of.
Turret plating will soon fall.
My bad ya.
You have slain an enemy.
<laughs> Bu çocuk Türk mü? Bu klibi izledikten sonra Riot Games'e de 4. nerf'ü atmaya hazırlanıyormuş arkadaşlar. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Shut down. You have slain an enemy. Rampage. Triple kill. Aced. An enemy has been slain.
Pentada akar da orada gibi be. Bu çocuk nereli? Bayvan. <laughs> Anasını.
An ally has been slain. Shut down.
W dönünce şımardım biraz, benim hatam ya. 1 vs 5 için tabii ki itemlerim daha çok yetersiz. Şükrü Yenihan 5 TL babamın kredi kartından. Selamun aleyküm demiş.
An ally has been slain. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. You have slain an enemy. Your inhibitor has been destroyed. An enemy is unstoppable. Shut down. An enemy has been slain. Double kill.
Killing spree.
Drake çıkacak 10 saniye sonra. Ona çökelim. Rek'Sai yüzünden kaybediyoruz maçı bu arada ya. Rakibin kompu çok sağlam. Bizde de Rek'Sai şimdi 0'a 7 oynuyor ya çocuk. Fena fidliyor yani. Rek'Sai erken oyun şampiyonu. Eli güçlenemiyor da ananı sikeyim. Bu arada o doju atmasam öl... Oğlum yine internette sorun var deme bana. Sesim geliyor mu Discord'da Yunus? Alo. Ezik.
Dur bir el gireyim o zaman. Hemen bir Diamond 4 olayım.
Kanka eziklik bu arada, yanlış anlama da Plat 1. Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Kanka hemen Diamond 4 olacağım bak şimdi.
Eziklik bence chat lol. Daha güzel ligler bulabilirsiniz. Okey, okey. Aslında bir Sejuani gankine bakar diye yorumladım da. Şey Lee Sin de buralarda, o yüzden zor gibi ya.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Açma. Adı VS'deydim.
Bilemedim şimdi ya. Ama güven alır gibi.
You have slain an enemy. Killing spree. An enemy has been slain. Double kill.
FF yok mu ya gençler?
İmparator.
Ya bu Kemal'in koyayım ya.
Enemy double kill.
Kodumun şımarığı. Top lane'de kuleleri gidiyor. Word bayağı bu arada.
Your team has destroyed a turret. Unstoppable. Shut down.
O bir çıtır dodge'lasaydım Rakan'ın şeyini belki bir şeyler çıkardı da. <clears throat> Ne olsun Rakan. Bence ora daha iyi buradan gibi geliyor bana.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
No sums.
You have slain an enemy. An enemy has been slain. Shut down.
Blue buff olsa orada Akali ile şeyi kesecektim. Rakan'ı birlikte keserdim de blue buff yok işte. Adamlar Nautilus kesiyor. İyi cesaret valla. Ne yaptı flash at.
Enemy has been slain. Shut down.
Xayah bayağı flame yemiştir bu arada. Xayah o fight'ta olsa daha farklı olabilirdi. Camille ne kadar kanserliyor lan bizi böyle.
Has destroyed a turret.
Herifin şu hareketleri sergiliyor olması bile fena komedi.
Double kill. An enemy has been slain.
Güzel karar arkadaşlar. <laughs> Nice Drake.
Rampage.
Baron'a sağlam vurduk ha. Vallahi iyi, herkes bir anda geldi uydu şeye.
Your team has destroyed a turret.
Gerçi güven yoktu ama yine de iyiydi.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Of, güzel oyundu, güzel oyundu.